Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün futbolcuların maç içinde yaptığı belirgin hareketleri ve karakterlerini taklit edeceğiz. Bu arada futbolcular dediğim Ronaldo, Messi gibi üst düzey futbolcular var ve bunun yanında Türk futbolcular da var. İşte Sabri Sarıoğlu, Emre Belözoğlu gibi. Onların da yaptığı birçok hareketi burada taklit etmeye çalışacağım. Evet, serimize geçebiliriz. Bu arada seri dedim çünkü bu video seri haline dönüşebilir. Birçok videoya alamadığımız futbolcu da var çünkü. Siz de serinin gelecek bölümünde hangi futbolcunun yer almasını istiyorsanız yorum kısmına mutlaka futbolcunun ismini yazın. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam, yazdıysanız hemen ilk futbolcumuzdan başlayalım. Ronaldo deyince ilk aklımıza gelen şey Ronaldo çok. Ronaldo sürekli maç içinde bu hareketi yapıyor. Onun dışında bir de efsane kafa golleri var. İnanılmaz yükseğe sıçrıyor. Hatta bunun videosu falan da yapıldı. Çok yükseğe sıçrama videosu. Yani nasıl sıçrıyor adam bilmiyorum ama gidiyor kafayı vuruyor bir şekilde. Ronaldo deyince arkadan böyle bir sü diye bir ses geliyor. Ben duyuyorum ya. Ronaldo deyince şöyle geliyor. Hala duyuyorum. Evet. Sü. Bu arada Ronaldo bu hareketlerden ibaret bir futbolcu değil yani. İnanılmaz değişik, ilginç golleri falan da var. Zlatan deyince adamın bir defa tekvando geçmişi var. Adam tekvando eğitimi almış. İlginç goller atıyor böyle. Ayağıyla kaldırıyor falan, bir şeyler yapıyor. Nasıl değişik goller atıyor ben bile anlamıyorum. Topa böyle uçan tekmeyi koyacak böyle. Zlatan uçan tekmeyi şöyle topa vuruyor böyle. Bu arada şeyi de unutmayalım. Adamın sürekli egolu ilginç açıklamaları var. Yok Messi bokumu yesin, yok Ronaldo. <laughs> Yok Messi benim bacağım kadar, yok Ronaldo getir götürümü yapar falan. Adamda sürekli ilginç açıklamalar var. Marcelo deyince ilk başta bonus saçlar gelecek aklımıza. Direkt bonus saçlarıyla ortalıkta böyle dolanan bir futbolcu. Onun dışında inanılmaz top kontrolü var. Top isterse uzaydan böyle düşürülsün, uzaydan fırlatılsın. O topu bile çok nazik bir şekilde, yavaş bir şekilde kontrol edebiliyor. Ve Marcelo her şeyle top sektirebiliyor. Mesela bunun gibi tenis topuyla. Messi. Messi inanılmaz bir futbolcu. Topla çok hızlı bir futbolcu. Kimse durduramıyor. Top böyle ayağına bantlanmış gibi. Sağa sola falan gidiyor, çok hızlı. Böyle kimse tutamıyor. Öyle bir futbolcu. Messi'yi biliyorsunuz zaten.
Siz de serinin gelecek bölümünde hangi futbolcunun yer almasını istiyorsanız yorum kısmına mutlaka futbolcunun ismini yazın. Evet, şimdi yazın. beş saniye veriyorum. Hemen yorumu yazın. beş, dört, üç, iki, bir, tamam. Balotelli'yi tanımlayan üç kelime söyleyeceğim. Çılgın, umursamaz ve deli. Adam maçta kaleciyle karşı karşıya kalıp topu bilerek out atıyor. Hepsini geçtim, pas vermiyor. Can isteyince oynuyor, can istemeyince oynamıyor. Arada çılgın deli falan dedim. Adam gitmiş evinde havai fişek falan patlatmış. Evi yakmış, gitmiş bir daha patlatmış. Deli yani. Ne diyeceksin ki başka? En belirgin özelliği gökkuşağı çalımı ve bunun yanında Dünya Kupası'nda yaptığı kendini yere atıp dönme hareketi bayağı bir gündem olmuştu. Roberto Carlos çocukluğumun futbolcusu. Fenerbahçe'deyken inanılmaz işler yaptı. Onun dışında da dünyada falsolu golleriyle kendinden çok fazla söz ettirdi. Uzaktan, her yerden, sıfırdan, köşelerden attığı goller hepsi birbirinden iyi. Akrep kurtarışı deyince aklımıza gelen tek futbolcu var. O da Higuita. Dünya Kupası'nda yapmıştı o da. Şu an salladım. Dünya Kupası'nda mı yaptı bilmiyorum. Bilmiyorum, her neyse. Ronaldinho. Onu anlatmaya kelimeler yetmez. Tek bir çalımından bahsedeceğim. Bu herkese yeter zaten. Elastico. Bu futbolcu topu hep çatala göndermesiyle meşhur. Yani yakından olsun uzaktan olsun her şutu çatala gidiyor adam. Bu ne ya? Öyle bir kaleci düşünün ki ayaklarını oyunculardan daha iyi kullanıyor. Libero kaleci diyebiliriz, orta saha kaleci, stoper kaleci, her şey diyebiliriz buna. Çünkü orta sahaya falan kadar çıkmışlığı var bu adamın. Bu arada ayağıyla kurtarış falan da yapıyor yani, sadece oyunda olmuyor. Semih Şentürk milli takımda Fenerbahçe'de iyi işler yapmış bir futbolcu. Yedek kulübesinde formasını bekler. Sonradan oyuna girer ve golünü atar, maçı bitirir. Öyle bir futbolcu düşünün. Hocam beni al oyuna, hadi hocam. Hadi hocam beni al. Hocam inandık hocam, inandık, attım hocam, işte bu. Out olur, touch olur. Sabri yani işte. Out da olur, touch da olur. Şut çeker out'a gider. Çalım atmaya çalışır taça gider. Değişik bir futbolcu ama kendisini çok seviyoruz. Buradan selamlar Sabri Sarıoğlu.
Karius hatalı gol. Merih Demiral dedin mi senin aklına ne geliyor? Benim aklıma böyle canavar geliyor. Böyle formanı yırtacağım Merih Demiral olmak için burayı böyle ikiye ayıracaksın. Ondan sonra kimse duramayacak karşında. Yüreğinle oynayacaksın. Çift alacağım böyle adamlara, topa falan. Bir şeyler yapacaksın yani. İşte bu. Hadi beyler. Hadi yüreğinizle hadi. Bu yıl Fenerbahçe'nin transfer politikasında aşırı iyi bir şekilde rol oynamış futbolcu. Alo, ben Emre abi. Hemen Türkiye'ye gel. Kapat, tamam. Hemen Türkiye'ye gel. Fener'e gel hemen. Kapat. Sol geliyor, gol geliyor. Sol deyince hemen arkasına gol geliyor. Birincisi, ikincisi de rovaşeta geliyor. Ters goller. Adamın rovaşeta atmadığı takım kalmadı herhalde. Manchester'a bile attı yani. Türkiye'de de sürekli rovaşeta golü atıyordu. Atıyor da atıyor. Direklerin efendisi Hamit Altıntop. Trivela'nın efendisi Quaresma. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok güzel ve eğlenceli bir video oldu. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve bu videonun seriye dönüşmesini istiyorsanız serinin gelecek bölümünde yer almasını istediğiniz futbolcuyu mutlaka yorum kısmına yazın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel videoydu ha. Bayağı iyiydi yani. Yorulduk falan ama güzeldi.